TARÇIN'ın eşyalarını tanıttığım bu videoya hoş geldiniz. Öncelikle taşıma kabı. Sırada tırmalama tahtası. Şimdi de yatma halısı. Yaş mama kabı. Kaşıma rulosu diye geçiyor. Tarama eldiveni. İki adet tarağı. Şu şekilde e, bu alete takılan rulolar dört adet. Bir adet tüy toplayıcı rulo. Göz bakımı için bir fısfıs, sprey, vitamin, top şeklindeki oyuncakları. Burada e, ip şeklinde kendim yapmıştım. Şu şekilde buraya. Bir tane ip, saman ipinden böyle bir oynama şeyi işte, ne denirse. Tırnak makası.
Çok iyi kesiyor. Bunlar da tarçınla ilgili ayraçlarım. Bu turuncu diye kendim tarçın için yapmıştım. Bunu bir arkadaşım bana hediye olarak almış, yaptırmış. Bunu bir arkadaşım kendi yapmıştı. Bunu ise dışarıda gördüm. Hem tarçın gibi turuncu bir pati. Hem de üstündeki söze bayıldım. Ben kitap okumayı çok severim. Gerçekten ne kitapsız ne kedisiz. Ee, tabii daha bitmedi. Bir de tuvalet, mama kapları falan var. Şimdi onları göstereceğim. Tuvalet kabı. Şekilde buradan açılabiliyor. Burada filtresi var. Taşınabiliyor ve e, üstü açık bir tuvalete dönüştürülebiliyor. Bu şekilde giriyor. Aynı zamanda elekli. Buralarında da çok tatlı paticikler var. Pek görünmüyor olabilir. Sonra şöyle başka rengini bulamadığımız için pembe aldığımız bir küreği var. Burada da mama ve su kabı var. Aynı şekilde bu da paticikli mor. Yani lila. Uyumlu olsun diye almıştık zaten. Bunun da burasında paticik var ayrıca. Hem patili hem lila. Çok güzeller. Su kabı, mama kabı. Ayrıyeten gösterdiğim gibi yaş mama kabı da var. Fakat e, kedim yaş mamayı pek sevmiyor açıkçası. Neyse, devam edelim.
Burada mamalarını koyduğumuz kap var. Ee, normalde mamasını poşetten buna koyuyoruz. Burası açılabiliyor. Ee, şu şekilde göstereyim. Bunun içindeki mamayı normalde yani bunu un vesaire mercimek gibi şeyler için kullanırlar. Ama ben yani mama kabı olarak kullanıyoruz. Bu bittiğinde mamasından koyuyoruz. Bu da aynı şekilde ikisi gibi lila. Sevdiğimiz bir renk açıkçası. Bu da benim kedili maskem. Bu şekilde üstünde rengarenk kediler var. Sarı, su yeşili. <laughs> Çok hoş. Şöyle bir tablo. Bunu da komşumuz, çok sevdiğimiz bir arkadaşımız çizmiş. Ee, bir de duvar süslerimiz var. Ee, bu kedili diye almıştık. Şurada gördüğünüz tatlı kedi. Her, yani anlamını tam olarak hatırlamıyorum ama her eve bir kedi gerek gibi bir şeydi herhalde. Bunu da ben kendim yaptım. Çok görünmüyor olabilir. Şimdi daha düzgün göstereceğim. Yine lila bir arka planda. Ee, şimdi size bir olay anlatmak istiyorum bununla alakalı. Ben normalde e, bunun arkası şu şekilde olacaktı. Yine aynı renk olacaktı. Biz bunu bir komşumuzla yapmıştık. Yani o yaptırmıştı bize. E, bu her şeyi tamamlamıştık. Bunun kurumasını bekliyorduk. E, diğer arkadaşımın kedisinin gözü de yeşil. Yeşil olunca e, fırça suya batırılır ya, o su yeşil olmuştu. Sonra e, bir tane, yani kendisi daha benden biraz daha küçüktü. Eli çarptı. Döküldü. Sonra dibinde biraz su kalmıştı. Bazı yerleri de yeşil değildi. Biz de bari olmuşken hepsi yeşil arka plan olsun diye e, arkasını yeşil arka plana boyadık. Bunu da hikayesini anlatmak istedim. Turuncu bir tarçın, gözlerini tarçınınki gibi sarı yaptık. Sonra da şöyle göstereyim.
Az önce burada göstermiştim. Bu yüzden görünmüyordu. Bu görünen yerden çiviyi asıyoruz. <laughs> Tarçın turuncu olduğu için de böyle turuncu bir etkinlik yapmak, yapmıştık. Şu şekilde. Burayı biraz tarçın köşesine benzettik. Neyse. Bu da tarçın çiçeği. <laughs> Yani aslında e, bu normal bir çiçek. Bunu boyamışlar. Biz de bunu görünce e, tarçın için almıştık. Kaktüs çiçeği gibi bir şey. Dikenleri var. E, ben şu an sadece tarçının eşyalarını değil, tarçınla ilgili olan her şeyi göstermeye çalışıyorum. Tabii gösteremediklerim de var, gösterdiklerim de var, göstermek isteyip gösteremediklerim diye böyle sıralanan bir yol var. Onları da belki başka bir videoda gösterebilirim. Ee, şu an hala gösterecek yeni şeyler arıyorum. Devam edelim. Yolda küçük bir cadaloza rastladık. Arkadaşlar ve karşınızda asıl tarçın. <laughs> Ve işte Garfield. Tarçın'ın büyük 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 atası. Bunu da oda turu videomda göstermiştim. Ayrıca oda turu kısa bir, sadece eşyaları, küçük şeyler göstermiştim. Daha detaylı bir oda turu da gelecek. Tarçın. Yani bu tarçın bir, bizimki tarçın iki gibi bir şey. <laughs> Neyse. Şimdi ise kedili bir kolye. Bu da kedili diye. <laughs> Sonra e, şu şekilde bir cüzdan, kalemlik, çanta. Ben bazen telefonumu koyup çanta olarak kullanıyorum. Bazen e, kalemlerimi koyuyorum, kalemlik olarak kullanıyorum. Bazen paramı koyuyorum, çantama atıyorum, cüzdan olarak kullanıyorum. Ayrıca çok şirin kediler var üstünde. Böyle açık toz pembe bir şey. Yeni şeyler arıyorum. Sonra da bu şekilde kedili bir kutu. Burada marka yazdığı için göstermek istemiyorum. Yanlarında çeşit çeşit hepsi birbirinden farklı kediler var. Buranın da üstünde de kediler var. Ben Tarçın'ı en çok buna benzetiyorum. Çünkü o da biraz farklı bir cins olduğu için burnu basık. Burnu basık olunca da yanakları şu şekilde çıkıyor. O yüzden bence bu da minik Tarçın.
Bir de Harry Potter'da Hermione Granger'ın, yani kendisini göstereyim. Hermione Granger'ın bir kedisi vardı. O da turuncu ve aynı cins. Adı Croissant. Tam olarak telaffuz edemiyorum. Yanlış olmuş olabilir. Onun kedisine benzettim. Ve başka yine turuncu bir kedim olursa adını Croissant koyacağım. Ve karşınızda saklanan Tarçın. Tarçın'a videoya görüşürüz demek istiyorum. Görüşürüz de Tarçın. Görüşürüz.